Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mahmut. Bugün sizlerle Zula şey oynuyoruz. Şimdi Mobile Legends'ten çıktım, Zula'ya girdim. Zula'yı da kaldırıyor arkadaşlar. Görebiliyorsunuzdur inşallah. Kameranın sabitliğini değiştirdim, açısını. Daha iyi şu an. İnşallah tabii ki de. Ben gemiye gireceğim. Bu şey oyunu az çok biliyorum arkadaşlar. Mobile Legends gibi kötü oynamıyorum. Ya tabii pro gibi oynamıyoruz da öyle. Noob gibi he, he, her yere ateş etmiyordu işte. Az çok öldürüyoruz yani. Yani bir kasap e, kasap yapmıştım var seri katil arkadaşlar. Ve biraz oyunun sesini açayım. Buradan da Eren'e söylüyorum. Hes ha hangi şey hesap Eren? Bir mobildeki hesabım var. Bir de bu kendi e, bilgisayardaki hesap var yani. Hangisini istiyorsan söyle de ben de ona göre cevap vereceğim sana. İşte evet arkadaşlar, ben başlayalım, şuradan bombayı atalım. Birisi gitti orada. Aha, birisi bakın arkadaşlar. <laughs> Öldük şimdi. Bir biraz ısınalım arkadaşlar. Bak oraya pusmuş. Şimdi, şimdi ben oraya bir el bombası atarım. Şöyle. Ne oldu lan? Nereden geliyor arkadaşlar? Çözemedim ki tam. Da ısınamadık arkadaşlar biraz. Bizdenmiş lan. Scout'muş var ya. Scout varmış. Abi nereden çıkıyor bunlar ya? Tam ısınamadık arkadaşlar nedense oyuna. Adam bombayla aldı bizi arkadaşlar. Bizim en iyi yer şu. Şuradan gidiş arkadaşlar. Şurada vardır herhalde. Bakın arkadaşlar, yavaş yavaş alıştık. Alıştım daha doğrusu. Kasap yaptık arkadaşlar. Alıştık şimdi. Şimdi biraz alıştık. Hemen şöyle bombayı salla.
Şuradan gireceğim. Canım azdı. Bu buradan geliyor arkadaşlar, eminim. Yok kimse. Kötü silah. P doksan daha iyi arkadaşlar. Bora. Burada sniper pek şey yapmadı arkadaşlar. Düşman bölgesinde hiç kimse yok ya. Sen miydin o? Ha bu ne, kimse yok ya. Bu ne abi, kimse yok, adam beşte beş yaptı, öldürdü mü hepsini diyecektim de. Adam elinde Mehmetçik var. Ya bunu Mobile Legends gibi oynamıyorum arkadaşlar. Yani öyle hemen beni kekleyemiyorlar. Bak şuradan çıkacak arkadaş. Çıkacak diye de o bize ittirdi. Kaçta kaç gidiyoruz? sekizde altı gidiyoruz. Bence kötü ya biraz. Orada arkadaşlar. Dürbünle oynayamıyorum arkadaşlar ya. Tamam. Biz şuradan gidelim arkadaşlar. Yani hep buradan gideceğiz abi. Burası ne olmuş lan böyle? Öldük. Ana bizim arkası, arkamızdaymış.
Abi adam nereye geliyor? Bu takım mal mı ya? Vallahi böyle takım yok arkadaşlar. Adam bizim buraya gelmiş şurada. Canım azdı arkadaşlar. Alışamadım bir nedense. Bir de elimde iyi silah yok. Mehmetçik olsa var ya arkadaşlar, öttürürüm buraları da işte. Oyuna para yatırmamız gerekiyor az biraz. Ne oluyor oğlum, bir durun ya. Elimde bıçak vardı, değiştiremedim. Bakın arkadaşlar, adam nereye girdi şimdi? Dört can kaldı, nedir bu ya? Dört canla biz ne yapabiliriz? Arkadaşlar kendi bombamızı kendimiz öleceğiz vallahi billahi ya. Silah kötü vallahi arkadaşlar. Adam adamlar bir de iyi oynuyor. Adam beşte beş gitti. Adam nereye geliyor? Abi adamlar nereye geliyor? Takım mal ya. Böyle takım yok arkadaşlar ya. Vallahi yok böyle takım. Yemin billahi yok ya. Böyle mal takım yok ya. Fena kullanalım bir de. Sis bombasıyla. Öldüremedik adamı ya. Gel buraya.
Abi takım kötü, böyle takım mı olur ya? Mal gibi takım ya. Böyle takım yok arkadaşlar ya. Vallahi yok böyle takım ya. Adamlar bizim binanın içine giriyor, pusuyorlar ya. İşte, işte böyle mal takım olunca tabi. Biz de ezik kalıyoruz bunların arasında. Şöyle bir sağlam takım gelse. Şifreliymiş. Teke tek oynuyor. Başka gemi yok. on beş. Buraya girelim bir de arkadaşlar. Aynı yere mi girdik ki lan? İnşallah aynı yere girmemiştiktir arkadaşlar. Ailesine düzenlenen suikastten sonra ajanlığı bırakıp Gladio'ya katıldı. Hayır, bundan sonra hep P C videolar çekerim arkadaşlar ya. Yani yüzde seksen P C videolar çekerim. Yani Zula, Mobile Legends çekerim ya. Bitmiş oyun ya. Hazır ol diyelim de. Başlat hadi başlat. Başlat abi. Zamanım az zaten. Adana'da doğdu, askerliğini jandarma komando olarak yaptı. Recep Arslan. Kamera görüyor değil mi? Aynen gö- görüyormuş diye baktım da arkadaşlar. Zaten yer var ya arkadaşlar, tablette yer açtı. Diğer oyuncular beklemiyor zaten. Şunu B dört yapalım diyecektim de hemen şuradan bomba atın arkadaşlar diyecektim de o sis bombası. Biz niye attık onu? Ne oluyor oğlum? Neredeyim ben? Oo, bıçakladım arkadaşlar. <laughs> Vallahi bıçakladım adamı. Böyle mallık yok ya.
Artık öyle. <laughs> Aldık bıçakla. Bıçakla aldık arkadaşlar adamı. Hem de adamların yerinde. Bizimkilere yararı olsun bari. Vallahi düşman sandım orada. Nereden geliyor oğlum? Adamda Glock var ya, Glock. Şöyle şöyle bomba salladı. Adam kral ve bir de asist kral. Burası iyiymiş arkadaşlar. Geliyorlar, geliyorlar. Ha, mal burada bekliyor ya. Adam beşte beş gitti tak takla ya. Dal ya dal. Dal tara gitsin ya. Çık. Adam müthiş oynuyor şu. Aa, var ya. Oo, lideri bombayla aldım arkadaşlar. Dayı bizim ev çok kötü. Abi tam mermi değiştiriyorduk ya. Abi yedide dört gidiyoruz ya. Çok kötü ya. Bugün nedense öyleydi yani. Yeter ama artık.
Abi bu her yerden çıkıyor ama ben bunu bombayla aldım, o bana yeter. Şuradan gelecek. Abi müthiş oynuyor ya adam. Şuradan içeriye bomba sallayalım şöyle. Abi valla oynayamıyorum arkadaşlar nedense bugün ya. Hiç oynayamıyorum ya. Her yerden çıkıyor şu şerefsiz ya. Tövbe tövbe. Baksanıza baksanıza arkadaşlar. Adam nereden çıkıyor? Bak salağa bak salağa. Bak mala bak mal. Böyle takım yok, yemin billah yok ya. Mala bak arkadaşlar. Çık şu salak takımdan. Böyle salak takım yok ya. Adam köprümüze geliyor. İndiriyor. Adam da orada vuracağım diye uğraşıyor. Ya salak, arkana sağına soluna bak ya. Böyle mallık yok arkadaşlar. Yemin billah yok ya. Çık şu salak takımdan ya. Safranbolu'da oynayan ne yapalım? Böyle salak takım yok arkadaşlar ya. Bir iki elde burada atalım. Bir iki dakikada burada atayım arkadaşlar. Sonra videoyu sonlandırayım. Daha fazla uzatmayayım çünkü. Böyle mal takım yok arkadaşlar ya. Adam şurada duruyor. Adam bir şey yapmıyor ya. Yani ileri ateş ediyor. Yani bir sağına soluna bak ya. Hadi tablet düştü ya. Sabitlemiştik tablet arkadaşlar tabi. İnşallah görebiliyorsunuz. Aynen. Heh, böyle dursun. Heh ya sakin sakin. Bunu da çok severdim lan yapmayı. Nerede lan bunun adamlar? Bomba yaptık, alamadık. Bak bak orada birisi arkadaşlar.
Kaçma, gel buraya.
Lider katili.
Mehmetçik vardı elinde. Al şunu. Heh. Tabi e, mermisi yokmuş. Salak, mermisi yok o silah. Silah mermisi yok. Vallahi yok silah mermisi arkadaşlar. Ben çıkarını indireceğim asılım ha. Cinci Hanı ve Han Hamamı. Restorasyon D P işte bilmem ne diyor ya. Tabi elinde A W P var. Hadi be, yedi canı kaldı ya. Ah, bu bomba attı adam ya. Şuradan gelecek o, şuradan. Canı azdı, ne yapalım? Şurada duralım arkadaşlar şöyle. Çıkanı şöyle bıçaklarız.
Lider katili.
Orada arkadaşlar. Ben çekil. Adam geri zekalısı.
Hadi be, indirdi. Köpek sesi geliyor lan. Tabii Konya olunca. Acile bas diyor. Bak. Bakın arkadaşlar. İndirdiler bizim adam.
İki kişi.
İki kişi indiremediniz daha.
Maçı kazandın.
Ve maç kazandım. Bir elde atayım arkadaşlar, tamam. Yo. Atsam mı ki ya? Atmayayım arkadaşlar. Videoyu fazla uzattım. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.